İyi akşamlar sayın seyirciler. Cassit Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün gündemimizde yeni R.E.P.O güncellemesi var. Yeni özellikler, yaratık güncellemeleri, yeni bir harita. Ayrıca çok tatlı yeni ifadelerimiz var. Sırasıyla bunları size anlatıyor olacağız. Ben sunucunuz Atsi. Sizi Rim Power'a gönderiyorum.
Merhaba Atsi, yeni güncellemelerden bahsetmekten mutluluk duyacağım. Bence gelmiş en güzel güncelleme yüz ifadeleri. Çünkü artık arkadaşlarınla konuştuğun zaman neler hissettiğini de gösterebiliyorsun. Mesela kızgın bir ifade göstermek için 5'e basıyorsun. Ya da üzgün bir ifade için 6'ya basıyorsun. Bunun gibi birçok ifade var. Bunlardan bir tanesi de sinsi bir bakış mesela. Birinden bir şey kırdığı için şüphelendiğinde bu ifadeyi yapabilirsin. Ya da uykulu, bu çok kullanışlı olur mu emin değilim. Ama birinin bir şey kırdığını görmek istemiyorsan bu ifadeyi kullanmak faydalı olabilir. Onun dışında şaşkın ifadesi var. Bu gerçekten kullanışlı ve eğlenceli gözüküyor. Ama en çok sevdiğim ifade bu ifade. Çok güzel gözüküyor çünkü. Teşekkür ederim.
Evet, Rina Power'a teşekkür ederiz. Sırada EZR'nin silah güncellemeleri var. Bir de onu dinleyelim.
Sözü bana verdiğin için teşekkürler Atsi. Öncelikle mevcut silahlardaki değişiklikleri anlatmakla başlayalım. Tava, beyzbol sopası, çekiç gibi yakın dövüş silahlarını savurmak eskisine oranla %20 daha kolay hale getirildi ve bu silahların dayanıklılıkları da arttırıldı. Artık kırılmaları daha zor. Ayrıca tava severlere bir müjde daha vermek isterim. Tavanın verdiği hasar oranı da arttırıldı. Artık el tabancasının 8, shotgun'ın 4, Tranq Gun'ın ise 5 mermisi bulunuyor. Tranq Gun'ın isabet oranı arttırılırken mermi doldurma süresi ise değiştirildi. Şimdi de yeni silahlara gelelim. Pulse Pistol, sel hasarı etkili ve 6 mermisi var. Bolt Zap, elektrikli bir arbalet. Düşük hasar oranlı ama kısa süreli sersemletme sağlar. Prod Zap, elektrikli bir silah gibi düşünebilirsiniz. Yakından sersemlet. Bir müjde daha vermek isterim. Tüm silahların fiyatları düşürüldü. Yeni gelen araba silahıyla arabanı bir tanka dönüştürmeniz mümkün. Evet, yanlış duymadın. Yeni takılan silahla beraber arabanız artık ateş eden bir tank veya lazer silahına dönüştürülebiliyor. Arabada ufak bir yer kapladığını da belirtmek isterim. Ayrıca arabayı süren biri olmadığı sürece de bu silahı kullanmanız pek mümkün gözükmüyor.
EZR'ye çok teşekkürler. Bu yeni silah güncellemeleri bana da çok hoş görünüyor. Ama sırada maalesef yeni bug düzenlemelerimiz var. Çok sevilen bazı buglarımız artık yok. Bunu Stickpage'den dinleyelim bakalım.
Teşekkürler Atsi. İlk değişikliğimiz eşyaların döndürülerek taşınması ile ilgili. Eskiden özellikle küp şeklindeki ağır eşyaları arabanın yanına getirip hiç gücünüz olmasa bile döndüre döndüre arabanın içine sokabiliyordunuz. Sadece döndürmeniz yetiyordu. Ama artık bu özellik kaldırıldı. Bu tarz küp eşyaları döndürmek için belirli bir güç seviyesine sahip olmanız gerekiyor ne yazık ki. Zaten o güç seviyesine sahip olduğunuzda da arabanın içine direkt koyabiliyorsunuz artık. O yüzden bu özelliğin bir anlamı kalmadı. İkincisi ise yaratıklarla ilgili. Bazı yaratıkları döndürerek öldürebiliyordunuz. Örneğin palyaço lazer atarken onu döndürünce kendi kendine patlayabiliyordu. Veya avcıyı, döndürüp merdivenden düşüyormuş gibi kandırıp yere düşürebiliyordunuz ve o sırada gücünüz olmasa bile öldürebiliyordunuz. Fakat işte bu özellikler de kaldırıldı. Eğer belirli bir güç seviyeniz yoksa hiçbir yaratığı döndüremiyorsunuz. Üçüncü değişikliğimiz ise artık iyice böyle kalp kırıcı güncellemelere geldik. Sonsuz silah kullanımının kalkması. Tabanca ya da pompalı gibi silahlarda enerjiyi tamamen bitirip sonra ise yenileme drone ile tekrardan enerji verirseniz sonsuza kadar kullanabiliyordunuz. Bayağı büyük bir avantajdı bu. Ama bu bug da kaldırıldı. Artık sınırsız bir şekilde silah kullanamıyoruz. Ve dördüncü düzeltme ve en kötü düzeltme, oyuncuları en mutsuz eden düzeltmedir. Medkit bug'ı. Alışveriş round'un sonunda medkit'i alıp round biterken E tuşuna tekrar tekrar basarsanız medkit'i satın almamış olsanız bile canınız doluyordu. Güncelleme notlarına göre bug tamamen kaldırıldı. İlk beta güncellemenin başlarında ilk elde çalışıyordu fakat şimdi onu da kaldırdılar. Güncellemeler pek çok oyuncu üzdüğü için dün yeni bir güncelleme geldi. Enerji ve medkitlerin ücretleri belirli bir seviyede azaltıldı.
BC çok teşekkür ediyoruz. Bu yeni bug haberleri hepimizi gerçekten çok üzdü. Sırada Nugger Power'ın konuşması var. Bakalım ne mekanikler gelmiş oyuna yeni olarak. Bir de onları görelim.
Teşekkürler Atsız. Sözü bana verdiği için teşekkür ederim. Biliyorum üzülmüştün bu health sistemine gitmesine ama health sistemine yeni özellikler geliyor. Ve artık kalabalık oyuncular için health sistemi daha da iyi olacak. Mesela artık şeyler değişti. Ve sonunda kamyona girerken normalde 25 can veriyordu. Bundan sonra ilk 5 seviye için 50 can verecek. 5 ile 10 arası 35 can verecek. Ondan sonrası için de 10. seviyeden sonra yine 25 can verecek. Burada Semiworks oyuncuların ilk başta oyunun başında daha iyi adapte olmasını ve ondan sonra yavaş yavaş progresif olarak oyunun ilerleyen seviyelerde oyunun daha da zorlaşmasını amaçladı. Aynı zamanda bu yeni overcharge mekaniği var. İşte toplu bir şekilde düşmanı tuttuğunuz zaman bir zaman sonra belli bir seviye sürede tutabiliyorsunuz canavarı. Ama bu canavarı tutma şeyini ilk 10 seviyede yok, 10 seviye ve sonrasına getirdiler. Ve toplu bir şekilde tutarsanız bu tutma süresi arkadaşlarınız boyunca bu süre olarak dağılacaktır. Onun dışında gelen yeni özellikler artık eskiden mesela başka insanlarla, tanımadığınız insanlarla oynayabilmek için normalde mod yüklemeniz gerekirdi ama artık mod yüklemeye gerek yok. Tekrardan oyun içerisinde lobiler var ve artık lobiler sayesinde başka insanların oyunlarına girebilirsiniz. Yeni gelen özelliklerden birisi de en önemlisi oyuna yeni harita geldi. Bu gelen harita Avant-Garde ve bu Avant-Garde büyük bir harita, açık odalardan oluşuyor, kapılar yok. Bir insan müzesini anlatıyor. İçerisinde ölmüş, eskiden kalma insanların olduğu bir müze burası. Genelde geniş alanlar var. Geniş alanlar olduğu gibi de küçük dar havalandırmalar da var. Oralarda bulabileceğiniz yeni değerli eşyalar var. Bunlardan birisi mesela mixer, tuttuğunuz zaman içindeki teker teker paraları harcıyor. Ama aynı zamanda bunu silah olarak kullanabilirsiniz. İçerisinde düşman atıp onun içinde parçalayabilirsiniz. Ve onun dışında bir sürü daha irili ufaklı büyük eşyalar var. Semiworks şu anda kullanıcıları dinliyor ve bu yeni gelen haritayı yavaş yavaş update'liyor. Şu anda farkındalar. Bu yeni gelen harita biraz daha boş ve oynaması zor. Ama yeni update ile beraber yeni yeni odalar, yeni yeni içine farklı farklı düşmanlar ekleyeceklermiş. Ve daha da geliştirilebilir ve daha da oynanabilir bir hale getirecek.
Evet, Nugger Power'a da gerçekten çok teşekkürler. Bize yeni gelen mekanikleri çok güzel bir şekilde anlattı. Benim de eklemek istediğim bazı yeni değişimler var. Özellikle yaratıklar üzerinde. Biraz da onları ben size anlatayım.
İlk olarak artık avcı ses çıkartıyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Sizin yanınıza böyle sessizce yaklaşıp 360 no scope atamayacağı anlamına geliyor. Bu bence güzel bir haber. Sırada Traj'ın, yani bu tank devasa yaratığı bir değişiklik var. Hemen bir saniye. Evet, değişiklik artık siz bir yerin altına girdiğinizde, bir masanın altına saklandığınız zaman eğildiğinde size artık daha fazla hasar vuruyor. Önceden hasar vermiyordu bu. Artık sizi öldürebiliyor ve çok da fazla hasar vuruyor. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam her bir vuruş 35 olması lazım. Bir sonraki yaratık güncellememiz ise Hidden, yani görünmez adamdan geliyor. Artık sizi tutup bir haritanın diğer ucuna götürdüğü zaman bıraktıktan 2 saniye sonra yok oluyor tam anlamıyla. Ama şu anlık hala bir bug'ı var. Sizi bıraktıktan sonra tekrardan geri alıyor ve diğer harita ucuna bir daha götürüyor. Sınırsız bir loop'a giriyorsunuz. Umarım bunu düzeltirler. Çok can sıkıcı bir bug. Sıradaki yaratık değişikliğimiz Upscream'den geliyor. Yeteri kadar çirkin değilmiş gibi geliştiriciler bunu daha da çirkinleştirmek istemişler ve çok iğrenç bir görüntü vermişler. Ayrıca artık yaratıkları böyle ufak, aynı şuradaki gibi bazı eşyaları da sersemletemiyorsunuz. Bu yüzden bu Upscream'i daha da iğrenç bir hale getiriyor. Oyundan kaldırsalar bu karakteri yeri var. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere.